Evet, bugün biraz Kelile ve Dimne'den bahsedeceğim size. Kelile ve Dimne, e, Hintli Beydeba'nın bir eseri. Milattan sonra birinci yüzyılda yazıya geçirilmiş. Yani Hazreti İsa'nın vefatından yüz yıl sonra yaklaşık Hindistan'da. E, Hindistan biliyorsunuz e, daha çok Budizm üzerine e, kurulu bir din var orada. E, ama bütün Doğu kültürlerinde var olan hikmet arayışı e, burada da kendini gösteriyor. Kelile ve Dimne'de de kendini gösteriyor. Batı kültüründen farklı olarak Doğu'da bir hikaye anlatılıyorsa bir hikmeti vardır. Yalnız kurmaca olsun diye kurulmaz hikaye. Bir hikmete binaen kurulur. Zaten bu bizim kültürümüze yansıması da bunun ee, kıssadan hisse şeklindedir. Anadolu'dan Hindistan, hatta Japonya'ya kadar bu ruh vardır. Batı akılsa Doğu bu anlamda biraz kalptir. Ee, insani değerleri öne çıkaran, ahlaki değerleri öne çıkaran, nasıl insan olunması gerektiğini anlatan metinler üzerine kuruludur. E, Bu anlamda e, Doğu kültürünün temelini bu nasihatnameler oluşturur. Kelile ve Dimne de böyle küçük hikayelerden oluşan e, bir kitap. İçinde kısa kısa birçok hikaye var. Hepsinde amaç bir öğüt vermek. E, Ve bu hikayeler iç içe bir çerçeve oluşturmuş, iç içe girmiş hikayeler. Bazen bir hikaye kesip başka bir hikayeye geçiş yapabiliyor Beydeba. Bu anlamda bu Kelile ve Dimne Mevlana'nın Mesnevisine çok benziyor. Çünkü Mesnevi'de de, de üslup iç içe geçmiş hikayeler şeklindedir. E, Ama tabii Mesnevi'deki hikayeler çok daha ayrıntılı e, ve mesajlar çok daha nettir. E, Kelile ve Dimne de basit, küçük hikayeler şeklinde sadece geçmektedir. Aynı üslubu, bu iç içe geçme hikaye üslubunu Binbir Gece masallarında görüyoruz. Yani Hint'ten İran'a, İran'dan Anadolu'ya bu şekilde bir üslup akışı olmuş. Onu da söyleyebiliriz.
Hint hükümdarı adı Depşelim denilen bir hükümdar e, için yazılmış olduğu söyleniyor bu kitabın. E, ve onun üç tane oğlu, tembel oğlu olduğu, ona nasihat vermek üzere e, bu kitabın yazıldığından bahsediliyor kaynaklarda. E, bu kitap e, Depşelim'e çok faydalı olmuş, hükümdar Depşelim'e. Hatta e, bir siyasetname olduğunu söyledik. E, toplum nasıl yönetilir açısından da e, müthiş bir ufuk açmış e, Hint hükümdarına ve e, ülke e, bu yolla daha güzel yönetilmeye başlanmış. E, Bu siyas- siyasetname örneği olması aslında e, Kutadgu Bilig'e de yansıyor bizim. Aynı üslupla Kutadgu Bilig de e, bir hükümdara sunuluyor. Yani büyük ihtimal Kutadgu Bilig'de de Kelile ve Dimne'nin e, o amaçladığı şey var ve muhakkak e, Yusuf Has Hacip okumuştur o dönem e, Kelile ve Dimne'yi. E, Fabl türünün ilk örnekleri sayılıyor Kelile ve Dimne. Tabi ondan önce Ezop deniyor ama Ezop'un o metinleri yazıp yazmadığı bilinmiyor tam olarak. E, Kelile ve Beydeba ilk fable örneğini veren insanlardan biri, yazarlardan biri olarak görülüyor. Aradan e, uzun yıllar, bin beş yüz bin altı yüz yıl geçtikten sonra e, La Fontaine diye bir adam çıkıyor ortaya ve e, literatüre ilk fable örneklerini veren adam diye geçiyor. Saçma sapan bir durum. E, elimizde çok net, Batı dünyası da bu kaynağı bildiği halde e, maalesef e, Batılıların sahiplenme duygusu, kendini öne çıkarma duygusu burada da ön plana geçiyor. E, ilk çevirisini Araplar yaptığı söyleniyor Kelile ve Dimne'nin, daha sonra İranlılar. Hatta İran'a geçişiyle ilgili çok enteresan bir hikaye var. E, bu Hint hükümdarı bu kitapla çok iyi ülkesini yönettiğinde bu kitabın ünü yayılıyor. E, Fars yani Hint, hmm, İran hükümdarı da bu kitabın ününü duyuyor, bu kitabı ele geçirmeliyiz diyor. E ben de ülkemi bu kitaptaki bilgilerle, hikmetlerle yönetmeliyim diyor. Ve bu kitabı ele geçirmek <laughs> için bayağı bir e, faaliyet sürdürüyor. En sonunda bu kitabı ele geçiriyor. Farsçaya e, çevirttiği söyleniyor. E, Mevlana bu kitaptaki hikayelerden etkilendiğini zaten söylüyor. Ama La Fontaine söylememiş mesela. Ee, onu da belirtelim. Harname bizim edebiyatımızda ilk fabul örneği kabul ediliyor. Harname'nin bir sinopsisi e, aslında e, Kelile ve Dimne'de var. Çok bir paragraf şeklinde e, Harname'deki eşeğin hikayesi anlatılmakta. E, ama bunu Şeyhi alıp açımlamış, daha e, somut, kurgusu olan bir hikaye şekline döndürmüş. Osmanlı'da Kelile ve Dimne çevirisi bu Fars ya da Arap çevirileri üzerine kuruluyor. Onların metinlerinden çeviri üzerine kuruluyor ama garip bir adaptasyon yapılıyor. Bu adaptasyonda e, bayağı İslami literatüre uyduruluyor Kelile ve, Kelile ve Dimne. Yani e, içinde bulunmasına imkan olmayan e, bir literatür var. İslami bir literatür var. E, buna adaptasyon diyebiliriz. O, o zamanlar için e, uygun ve doğru bir şey belki de ve de güzel bir şey. Kendi kültürüne uyduruyor. Hani Cemil Meriç diyor ya, kendi kavramlarınla düşünmek. Aslında kendi kavramlarına oturtuyorlar onu. E, Doğu kültürü için bu geçişler çok da sıkıntı değil aslında. Ee, ve bu adaptasyon süreci aslında Osmanlı'da ve Selçuklu'da çokça var. Mesela ilk bunu Battalname'de görebiliyoruz. Aslı bir Arap destanı Battalname'nin. Ama bu e, Anadolu coğrafyasına e, Abdullah ismi Battalname olarak geçiyor. Aynı şekilde e, Cemşid-i Hurşit, İskendername, Mantıkut Tayr e, da aynı bu adaptasyon sürecini yaşıyor. Yani bize uyduruluyor. Orijinali farklı hikayeler. E, yani orijinali konu olarak aynı ama e, adaptasyonu Anadolu coğrafyasına uydurulmuş. E, bu Kelile ve Dimne'deki Kelile ve Dimne nedir diye sorulursa iki tane çakalın adı, bir hikayede geçen iki çakalın adı. Bu çakallardan biri çok sinsi ve e, üçkağıtçı, diğeri ona akıllar veren biri. İşin garibi bazı hikayeleri kötülerden dinliyoruz. Burada kötü karakterler de hikaye anlatıyor, ibretlik hikaye anlatıyor. O da çok ilginç. Ee, yani hikmet her yerden alınabilir. Hani ilim içinde olsa alınız e, düsturunca. E, kötülerin de hikaye kıssadan hisse verdiğini görüyoruz. E, Kelile ve Dimne'de.
Şimdi Osmanlı'da buna Hümayun-name denmiş e, ve çevirileri yapılmış, hükümdarlar istemiş. Hatta ikinci Abdülhamit Ahmet Mithat Efendi'den bir çevirisini yapmasını istemiş. <laughs> Ahmet Mithat Efendi Hacı Evvel e, yazı makinesi diye geçer. Halkı öğretme amacıyla yazmış ne yazdıysa. E, çevirisini <laughs> yapmış ama içine kendisinden çokça e, metin sıkıştırmış. E, yani son dönem Osmanlı padişahına kadar gelen bir e, Kelile ve Dimne çeviri e, serencamı var. E, biz e, bu adaptasyon sürecini aslında filmlerde yaşıyoruz şu sıralar. Mesela Kore filmleri çok ya da dizileri adaptasyona uğruyor. Türk e, bizim Türk kültürüne de demeyeyim de çok da Türk kültürüne uygun bir şekilde çevrildiğini söyleyemeyiz ama bize uygun diyelim. Bir adaptasyon süreci geçiriyor. Hatta şu günlerde ünlü olan e, yedinci Koğuştaki Mucize filmi mesela bir Anadolu coğrafyasına uydurulmuş bir hikaye. Aslında bir Kore filmi. Hatta Oscar'a aday gösterildi bir adaptasyonla. Yani adaptasyon süreci hala devam etmekte aslında. Filmlerle, dizilerle devam etmekte, metinlerle etmese bile. Ee, şimdi bu Kelile ve Dimne'de e, anlatılan hikayeler e, kısa kısa geçiyor yalnız. Yani daha bir metin oluşturma kültürü yok. Ee, yani bir derinliğe inme, e, bir kurgu yapma e, oluşmuyor. Aynı bir senaryonun sinopsisi gibi düşünülebiliyor. Düşünülebilir bence bu Kelile ve Dimne'deki hikayeler. E, bunun daha sonra açımlanmasını işte söyledim. Harname. E, yani Harname çok daha e, geniş, büyük bir hikaye haline dönüyor. Oysa ki bir paragraflık bir hikayeyi Şeyhi alıp Kelile ve Dimne'deki bir hikayeyi bir eser haline, müstakil eser haline getirmiş. Yine Mevlana'da aynı şekilde orada geçen bazı hikayeleri, küçücük bir paragrafla geçen hikayeleri açımlayıp içine ahlaki, insani değerler, vurgular, hikmetler, sonuçlar, öneriler ekleyerek mesnevisine yerleştirmiş. E, kitabın girişinde bu hikayenin yazılma hikmetine e, binaen şu söyleniyor. E, bu hikaye Buradaki hikayeler bir e, arı topluluğundan esinlenilerek yazılmıştır deniyor. E, çünkü insan topluluğu arı topluluğuna ne kadar benzerse o kadar düzenli ve huzurlu olacağı görüşünde e, Beydeba. E, bu şöyle bir bağlantıyla anlatılıyor. E, arı topluluğunun başına bir arı beyi vardır. Bugün kraliçe arı diyoruz. Her şey onun etrafında tanzim edilmiştir. Ee, onun etrafında ilk bulunanlar e, askeri yöneticilerdir. Nizamı sağlayan. E, aynı arı kovanında da o asker arılar olduğu gibi kovana giriş çıkışları, kovan tertibini sağlayan. Daha sonra ise e, devlette nasıl ki halk geliyor, üretim yapan, devletin asıl büyük kitlesini oluşturan halk geliyor. Arılarda da o çalışan bal arıları geliyor kitle olarak. Tabii Osmanlı çevirisinde ben şunu gördüm. Evet, bu böyledir ama e, her arı aynı e, karaktere sahiptir. Oysa ki atlanılan nokta e, insanların, her insanın fıtratı ayrı ayrıdır. Vurgusu ilgimi çekti. Bu orijinal metinde var mı bilmiyorum açıkçası. E, Kelile ve Dimne ile ilgili bir hikaye anlatıp bitireyim isterseniz. Orada, oradan bir hikaye. İlginç bir hikaye. Benim çok hoşuma gitti. Aynısı Mesnevi'de de var Mevlana'nın. Ee, Doğu kültürü nakil kültürüdür aslında. Bu, bu da aslında buna güzel bir örnek. Şimdi bir leylek yaşlanıyor. Gölde her zaman avlanan bir leylek. Daha göle çok fazla gidip balık avlayamaz oluyor. Gücü yetmiyor. Ee, bir gün göl kenarına geliyor. Ee, bir iki balık da meraklı. Ee, ne olduğunu merak ediyor. Uzaktan beri konuşuyorlar. Ee, artık yaşlandım diyor. Ee, balıklara değil yengeci anlatıyor bunu. Yengeç daha sonra balıklara söyleyecek. Artık yaşlandım diyor. Ee, buralara uğrayamaz oldum diyor ama geçen gün burada balıkçılar gördüm. Bu göldeki bütün balıkları avlayacaklarını, tertibat hazırlamaya gittiklerini söylediler. Ağlar yapmaya, bulmaya gittiklerini söylediler. Yakın zamanda bu göldeki bütün balıkları avlayacaklar diyor. Yengeç gidiyor bunu balıklara anlatıyor. Göldeki balıkları bir telaş alıyor. Ne yapalım, ne edelim, ne yapalım, ne edelim, bir çare bulamıyorlar. Diyorlar ki gidelim e, bu leyleğe ne yapabiliriz soralım madem haberi bu getirdi. E, şimdi Mevlana olsa burada birçok e, beyit açar, e, mesaj verirdi ama burada mesaj vermiyor. Direkt hikayeyi anlatıyor Beydeba. Belki böylesi daha güzel bilmiyorum ama e, Leyleğe gider balıklar. Düşmanına soru sorulmaz. Benim anladığım mesaj bu, kıssadan hisse bu. Hatta bunu daha da genişleteyim hayat hakkında. Ahmağa soru sorulmaz. Bu ahmak sizin yöneticiniz de olsa. Yani gidip soru sorduğunuzda o sorduğunuz soru başınıza sıkıntı olursa iş yükler. O yüzden ne düşmanla ne ahmaklara soru sor. İsterse başınızda olsun, işinize bakacaksınız. E, leylek der ki, evet gelecekler. Ne zaman olacağını bilmiyorum. Hazırlanmaya gittiler. Ee, eskiden olsa ben sizi kurtarırdım. Nasıl kurtarırdın? Eskiden olsa on beş yirmi balık ağzıma alıp başka bir su kaynağı var ileride, oraya götürürdüm ama e, şimdi çok çok bir tane iki tane taşıyabiliyorum der. E, balıklar birbirine bakar, düşünürler. E, olsun bir tane iki tane yavaş yavaş taşırsın bizi işte derler. Leylek de siz bilirsiniz der. E, ve her gün bir balık iki balık e, gelir gölden alır ve bir meçhule havalanır. Tabii ki onları yolda yemektedir. E, diğer balıklar da gölde kendilerine sıra gelmesini beklemektedir. Her gün geldiğinde de diğer balıklara leylek şöyle anlatır. Ya götürdüğüm yer o kadar berrak sular, o kadar güzel sularda götürdüğüm arkadaşlarınız yüzüyor ki güven içindeler diye de anlatır. Onlar da oraların hayali içerisinde e, leyleğin gelip bir an önce kendilerini kurtarmasını beklerler. Kelile ve Dimne. Böyleydi, biraz uzun sürdü. Ee, görüşmek üzere.